Arkadaşlar selam, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bir vlog çekiyorum. Bugün bir gün vloga da çeviriyorum bunu çünkü bugün biraz daha birlikte olacağız. Şimdi saat 14.15 ve biz teyzemle dışarıyı turlamaya çıktık. Akşam da çarşıya gideceğiz. Arkadaşlar selam, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi videoyu yeni çekiyormuşum gibi başlattım ama videoya devam <laughs> ediyorum. Sabah teyzemle birlikte işte burada Teddy falan gezdik. Ankara'da Teddy yok. Bilmiyorum, yok diye biliyorum ben. Varsa da artık bilmiyorum. Yakınlara koyaydınız. Yok yani Teddy Ankara'da. İşte o yüzden oraları falan gezdik. İki tane böyle bardak aldım. Şimdi ondan sonra eve gittik saat 4. Sonra birden dediler ki kalkın denize gidelim. Aa! Ama aslında geç gitmemiz daha iyi oldu. Çünkü hava ne kadar gecikirse akşama doğru su sıcıyor. Sıcıyor. Su sıcalıyor ve sıcak oluyor. Acayip sıcak oluyor. O yüzden çok güzel. Akşam gittik. İşte bayağı yüzdük. 7'de çıktık. 3, 3,5 saat falan yüzdük. Sonra eve geldim. Duş aldım. Yemek yedim. Biraz dinlenmedim. <laughs> Geldiğim gibi duşa girdim. Hemen yemeği yedim. Saçımı kuruttum falan filan çıktım. Şimdi çarşıya gidiyorum. Fenerbahçe formam aşkım. Bunu ömrümün sonuna kadar çıkarmam. Yani tek bir kıyafet seçecek şeyim olsa, hakkım olsa bunu seçerim. Altına teyzemin pantolonunu çaldım. Böyle bol paça, İspanyol paça diye geçiyor. Ve şu bel çantamı aldım. Böyle. Kombinim de bu şekilde. Altına da parmak arası terliklerimi giydim. Pantolla uydu vallahi. Ay. Deniz çok güzeldi cidden. Bayağı temiz. Ama şey korkutuyor. Deniz anaları ve şey var. Yengeç. Yengeçler saldırmıyor ama arada saldıranlar çıkıyor. Tabii bana hiç saldırmadı ama deniz anası. Yengeçler derin kısımlarda oluyor. Böyle yuvalar <laughs> konuşamam yuvalar. Yuvalarına giriyorlar kumun altına, böyle suyu dalgalandırdığınızda, kuma vurduğunuzda çıkıyorlar. Ama deniz anaları kötü çünkü şey nasıl desem görünmüyor. Şeffaf balon halinde olduğu için denizden bir şey gibi görüyorsunuz. Yani avuçlayabilirsiniz, <laughs> yiyebilirsiniz. Ve böyle hani bir yerinizi falan dokunsa acayip yakıyor, sızlatıyor falan, tahriş oluyor, yara oluyor. O yüzden kötü. Yengeçlerin de yuvasının bir üstüne bassanız herhalde ayağınız gider. Bilmiyorum artık. Saldırmazlarsa iyi. Ay nefes nefese kaldım şimdi. İşte çarşıya gidiyorum ya. Öf. Sizleri seviyorum. Bay bay.
Şimdi çarşıya geldim. Konuşamıyorum. <laughs> Çarşıya geldim. İlk gördüğüm tezgaha baktım hemen. Bir tane çok güzel kolye ucu buldum. Böyle meyve suyu gibi küçük şöyle bir şey. Onu aldım. Çok hoşuma gitti. Eve gidince zaten size gösteririm. Şimdi böyle ilerliyorum. Her gördüğüm tezgaha bakıyorum. Buranın çarşısını gerçekten çok seviyorum. Acayip mükemmel bir yer. Keşke her yerde böyle çarşılar olsa. Mesela Ankara'da da olabilir yani, ne var? Tezgah kuruyorsun sonuçta, bir şeyler satıyorsun, çok güzel. Ankara'da da olabilir. Bence pek bir fark da olmaz, güzel. Bakın buradan da deniz görünüyor. Şurası deniz. O tarafta sahil, ışıklı bölge falan. Yani bence tatil yapmak için Şile acayip uyumlu. Yani tatil için bence gayet uyumlu bir yer. Hani her yeri tatile uygun. Güzel bir şekilde tatilinizi yapıp vakit geçirebileceğiniz yerler yani. <laughs> Gratis ya da Eve'den nerede istediğim rengi bulabilirsem bir gloss alacağım. Beğendiğim bir gloss var. Ama şu an değil, daha sonra almayı düşünüyorum. <laughs> Bugün paralarımı daha çok her zaman yaptığım gibi takılara yatıracağım. Ondan sonra yarın falan da yani gitmeden gloss'u buradan alırım artık. Sizlere de gösteririm zaten. Şimdi böyle dolanıyorum. <laughs> Hava çok güzel. Her zaman gibi bunaltıcı bir sıcak var. Ama yani öyle çok acayip dışarı çıkılmayacak gibi değil. Sadece nem olduğunu belli ediyor. <laughs> O da normal yani, sonuçta denizli bir yer olduğu için nem olması gayet ama gayet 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 normal. Hatta fazlasıyla normal.